Evet arkadaşlar, eğer kahve içmeyi sevmiyorsanız size bir önerim olacak. Salep içmeyi deneyebilirsiniz. Nasıl mı yapılır? Hemen göstereyim. Hemen geçelim. Malzemeler: bir cezve sütü pişirmek için, bir tarçın, bir tane de süt, bir tane de salep, bir de içmek için bardak. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle siz görmüyorsunuz. Bir dakika. Öncelikle cezvemizi ocağa koyuyoruz. Sonrasında üstüne sütü koyuyoruz. Ondan sonrasında beş dakika boyunca sütü, evet, altını biraz kısacağız arkadaşlar. Ve böylece beş dakika boyunca ısınacak. Görüşürüz ısınınca. Evet, sütümüz hazır. Kapatalım. Şimdi bunu bardağımıza döküyoruz. Döktükten sonra şimdi salep tozu dökeceğiz. Hemen keselim. Şimdi hepsini dikkatlice dökeceğiz. Evet. Şimdi ucuna birazcık tar tarçın dökeceğiz. Şimdi ise çay kaşığı ile karıştıracağız. O salep tozu sıvı olasıya kadar. Ya da tamamen toz olasıya kadar. Ekranda değil mi? Bir saniye. Böyle karıştıracağız.
Ve şu an salepimiz hazır. Siz görmüyorsunuz. Bir dakika getireyim. Salep. Hem bir yudum içeyim. Çok güzel salep. Eğer yani kahve, çay gibi içecek türlerini sevmiyorsunuz, mutlaka salepi deneyin. O ısınma süresi beş dakika olmayabilir, bir dakika falan da olabilir. O ısıya derecesine göre bağlı. Çok güzel oldu. Salep denemeyi unutmayın. Görüşürüz.